Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde veri analizi konusunu beraber özetlemeye çalışacağız. Başlayalım. Şimdi veri analizi konusu dediğimizde aklımıza gelen ilk şey şu. Verileri analiz etmek, yani verileri düzenlemek. Verileri düzenleyebilmemiz için elimizde birkaç farklı alternatifimiz var. Bu alternatiflerimizden birincisi tablodur. Tablo nedir? Tablo bir konuyla ilgili topladığımız verileri daha anlaşılır hale getirmek için yaptığımız bir düzenlemedir. Burada bir tablo örneğini aldım. Örneğin tablomuz şu. Yukarıdaki tabloda Buket ve Burak'ın 3 günde çözdükleri soru sayısı gösterilmiştir. Şimdi eğer Buket ve Burak'ın 3 günde çözmüş olduğu soru sayısını ben bu şekil tablo haline getirmemiş olsaydım kocaman cümlelerle bunu ifade etmiş olacaktım ve karma karışık bir hal alacaktı. Daha düzenli olabilmesi için ne yaptık? Salı, çarşamba, perşembe günleri buraya yazdık. Kişileri Buket ve Burak'ı da buraya yazdık. Burada nedir? Salı günü Buket 30 soru çözmüşken Burak 40 soru çözmüş. Çarşamba günü Buket 40 soru çözmüşken Burak 60 soru çözmüş şeklinde bana verilen verileri düzenleyebiliyorum. İkinci başvuracağım düzenek ise çizgi grafiktir. Çizgi grafikte arkadaşlar bir değişkenin zaman içerisindeki değişimini görselleştirmek için kullanabilecek en uygun grafik türüdür. Yani daha çok bir tane veriyi kullanacağız. Örneğin ne gibi arkadaşlar? Mesela Ayşe'nin son 4 sınavdaki notlarının kıyaslanması, buna benzer, yani bir veriyi kendi içerisinde kıyaslıyorsak. Başka ne zaman kullanılır çizgi grafik? Verilerin değişiminin sürekli olduğu durumlarda çizgi grafik kullanılır arkadaşlar. Örneğin hava sıcaklık değişimi, her dakika, her saniye hava sıcaklık değişimi mümkün. Dolayısıyla bu durumda çizgi grafik kullanılır. Başka mesela para piyasaları, işte altın fiyatlarını düşündüğümüz zaman her dakika altın fiyatının değiştiğini görmemiz mümkün. Dolayısıyla bu durumda ne kullanmamız mümkün? Çizgi grafik. Başka ne diyebiliriz? Örneğin bir yerdeki, bir şehirdeki, bir bölgedeki kar kalınlığı kış şartlarını düşündüğümüzde ya da bir barajdaki su seviyesinin zamana göre artış azalışı, bu sürekli değişim söz konusu olduğunda çizgi grafik kullanmak daha avantajlıdır. Çizgi grafikle ilgili bir örnek üzerinde duralım.
Yandaki grafikte bir yerin bir haftalık sıcaklıkları verilmiş. Bakın sıcaklık değişimi süreklilik gösterdiği için en uygun grafiğimiz çizgi grafik. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. En soğuk gün pazartesidir. Pazartesiye baktığımızda sıcaklık değerimiz kaç? 2 derece. Başka geri kalan bütün günlerde 2 derecenin üzerine doğru. En sıcak gün cumartesidir. Cumartesi gününe baktığımızda sıcaklık değeri 8,5'tur. Çünkü hatta 9 derecedir. Onun dışında bütün günler 9'un altındadır. Bu doğrudur. Çarşamba günü sıcaklık artmıştır. Çarşambaya bakalım. Çarşambadan önce salı, salı, çarşamba günleri burası. Çarşamba günü boyunca burası. Bakın pazartesi, salı, çarşamba. Dolayısıyla çarşamba günü sıcaklık değeri evet artmıştır. Cuma günü sıcaklık düşmüştür. Cuma'ya bakalım. Cuma günü bu. Bakın perşembe düşmüş ama cuma günü sıcaklık değeri artmıştır. Bu yanlış. Diyarbakır diyoruz. İşte çizgi grafik yorumlamasını bu şekilde yapıyoruz. İkinci veri değerlendirme sütun grafik ile yapılır. Sütun grafik nedir? Çok sayıda farklı verileri. Bakın çizgi grafikte daha çok bir verinin farklı zamanlardaki ya da farklı durumlardaki kıyaslanması söz konusuyken sütun grafikte çok sayıda farklı veri grubunu arasında kıyaslama yapma durumunda sütun grafik kullanırız arkadaşlar. Şimdi bunu deyince belki aklınıza şu gelebilir. Hocam sütun grafikle çizgi grafik arasında çok keskin bir çizgi var mı? Yani bir şeyi illa sütun grafikle mi göstermek zorundayız ya da illa çizgi grafikle mi göstermek zorundayız? Hayır. Bazen aynı veriyi siz hem çizgi grafikle gösterebilme şansınız var hem sütun grafikle gösterme şansınız var. Ama kimi durumda çizgi grafikle göstermek daha uygundur. Kimi durumda sütun grafikle göstermek daha uygun. İşte birçok veriyi kıyaslama durumunda sütun grafik daha uygundur. Sütun grafik verilerin değişiminin belirli aralıklarla gerçekleştiği durumlarda kullanılır. Biz ne demiştik çizgi grafikte? Mesela demiştik ki bir barajdaki su seviyesi sürekli değişim söz konusu. Ama sütun grafik böyle değil. Daha çok belirli aralıklarla değişim söz konusu olduğu durumlarda kullanılır. Ne gibi? Mesela bir çiftçinin yıllara göre biçmiş olduğu tarlasından toplamış olduğu buğday miktarını düşünelim. Şimdi çiftçi her gün, her saat, her saniye gidip bahçesinde buğday toplamaz. Belirli aralıklarla yılda bir kere biçer ve bakar bu yıl şu kadar ton buğday topladım diye. Mesela başka ne? Bir şehrin, bir ilin nüfusu.
Şimdi bir ilde bir kişi dünyaya geldiğinde hemen koşup tabelayı değiştirmezler. Ne yaparlar? Belirli aralıklarla nüfus sayımları yapılır ya da TÜİK verilerine bakılır. Buna göre nüfus belirli aralıklarla ölçülür. Dolayısıyla nüfus artış azalışı yine yıllara göre dağılımı ya da aylara göre dağılımı söz konusu olduğunda sütun grafik kullanmak daha uygundur. Evet arkadaşlar, sütun grafiği bir örnekle açıklayalım. Sorumuz bize diyor ki 2016-2017 eğitim öğretim yılında bir okulda eğitim gören kız ve erkek öğrencilerin sayılarına ilişkin grafik aşağıda verilmiştir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? En az öğrenci birinci sınıflardadır. Bakalım birinci sınıflarda 60, 110, 115 öğrencimiz var. İkinci sınıflarda 168, üçüncü sınıflarda 102, dördüncü sınıflarda 127 öğrenci. Baktığımızda en az hayır üçüncü sınıflarda var. O zaman A şıkkımız yanlıştır. Yalnız diğer şıklarda da bakalım. Belki de soruda problem vardır ya da belki de ben yanlış çözmüşüm. En fazla öğrenci ikinci sınıftadır. Baktığımda evet doğru. Kız öğrenci sayısının en az olduğu üçüncü sınıftır. Baktığımızda kız öğrenci sayısı açık renkle belirtilmiş 40. Evet, bu da doğrudur. Okuldaki toplam erkek öğrenci sayısı toplam kız öğrenci sayısından fazladır. Toplam erkek öğrenci sayısına bakalım. 72, 134, 222, 274. Erkek kız öğrencilere bakalım arkadaşlar. 63, 143, 183, 238. Evet, baktığımızda erkek öğrenci kızlardan fazladır. Bu da doğru. O zaman A şıkkımız yanlış. Arkadaşlar üçüncü grafik türümüz daire grafiktir. Daire grafik bir bütünün parçalarını kıyaslamak için kullanırız genelde. Ne gibi? Örneğin bir ilde yapılan seçimlerde A, B, C partilerine giden oy miktarlarını araştırmak istiyorsam. Oy miktarları bir ildeki oy sayısı belli ama bunların ne kadarı A partisi, ne kadarı B partisi, ne kadarı C partisi aldığı belli olmadığı durumda ya da bunları ayarlamam gerektiği durumlarda ben daire grafik kullanırım. Başka ne gibi arkadaşlar? Örneğin bir öğrencinin bir gününü değerlendirmesi. Bunu nasıl yaparız? Bir gün 24 saattir. Bu bir bütündür ve bu sabittir. Bu öğrenci 8 saatini ders çalışarak, 3 saatini okula giderek, işte 6 saatini uyuyarak falan filan. Buradaki bu öğrencinin gününü değerlendirmesi o bütünün, yani o günün tamamının parçaları haline getirildiği için biz bunu daire grafik halinde göstermemiz en mantıklıdır.
Daire grafiğin merkez açısı toplamı daima 360 derecedir. Buradan yararlanarak bilgilerimizi daire grafikte gösteririz. Bir daire grafik örneğine bakalım arkadaşlar. Bir sınıftaki 24 öğrencinin 10'u gözlüklüdür. Bakın öğrencilerin tamamı belli. Gözlüklü gözlüksüz diye ayırıyoruz. Buna göre bu sınıftaki öğrencilerin dağılımını gösteren daire grafik aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ben her zaman şöyle bir şey yaparım. Diyorum ki öğrencilerin tamamı 24. Bu bütün açıya denk geldiği için 360 dereceye denk gelir. O halde diyorum ki 10 öğrenci kaç dereceye karşılık gelir? Bakın öğrenciyi öğrencinin altına, açıyı açının altına yazdım. Başka bütün öğrenciyi bütün açının karşısına, parça öğrenciyi, grup öğrenciyi parça açının karşısına yazdım. Arkadaşlar bunların tamamı doğru orantı ile çözülür. Bakalım şöyle yapıyoruz. 24x eşittir 3600. Buradan 12'ye bölüyorum 2, 12'ye bölüyorum 300. Sonra 2x eşittir 300 ise x eşittir 150. Yani benim gözlüklü öğrenci sayım 150 derece olması gerekir. Bu da gözlüklü 150 hangi şıkkımda mevcut? C şıkkında mevcut. Arkadaşlar bazen benim karşıma bir soru çıkar. Hangi grafik türüyle göstermem daha mantıklıdır şeklinde bana soru sorulur. Bunlarla ilgili yorum yapmam gerekir. Bunları nasıl yaparız? Bir örnek üzerinde bakalım. Bir ortaokulda 8. sınıflarda takdir ve teşekkür belgesi alan öğrenci sayıları aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane sınıf var. Bu sınıflar da takdir teşekkür olmak üzere iki gruba ayrılmış. Histogram bu zaten sizinle ilgili olmadığı için geçiyoruz. Daire grafik. Daire grafik bütün belli, onu parçalara ayırmamız gerektiği durumlarda ben kullanırım. Burada belki şunu diyebilirsiniz hocam, işte bütünü toplasanız öğrenci sayısı belli. Doğru ama ben bunu parçalara ayırırken takdir teşekkür diye mi ayıracağım? Yoksa 8 A, B, C, D, E diye mi ayıracağım? Kafam karışıyor. Ayrı durumlar söz konusu olduğu için daire grafik burada mantıklı olmaz. Çizgi grafikte biz ne demiştik arkadaşlar? Demiştik ki bir veri grubundaki veriler sürekli değişimi söz konusu olduğu durumlarda kullanılır. Ya da sadece bir verinin farklı zamanlardaki değişimi söz konusuysa. Burada baktığımızda öyle bir durum söz konusu değil. Bir değişim söz konusu değil bir kere. Öğrencilerin almış olduğu teşekkür takdir dağılımı söz konusu. Peki ben bunu ikili sütun grafik haline getirebilir miyim? Evet. Nasıl yaparım? Şöyle yaparım. Grafiğimi çizerim.
Şöyle kaba taslak göstereyim size. Şöyle derim. Derim ki örneğin bu takdir belgesi alan öğrencilerdir. Bu da teşekkür belgesi alan öğrencilerdir. Takdir belgesi alan öğrencilerimi hemen nasıl yaparım? 8 A, B, C, D şeklinde böyle tek tek yaparım. Burada kaba taslak yapıyorum. 5 tane grup olduğu için 5. Sonra teşekkür belgelerimi de bu şekilde onların yanına yerleştiririm. Şöyle ya da daha fazla da olabilir icabında. Şöyle yaparım. Sonra bunların altına gelirim. Şöyle bir şey derim. 8A, 8B, 8C, 8D ve 8E şeklinde yaptığımda sütun grafik benim için en mantıklıdır. Evet arkadaşlar, bazen bana bir grafik verilir, başka bir grafiğe dönüştürmem istenir. Bu durumlarda benim yapabileceğim şey nedir arkadaşlar? Bir bakalım, bir örnek üzerinde bakalım. Aşağıda bir sinemada bir filmin gün içerisinde 4 farklı gösteriminde satılan tam ve indirimli bilet sayıları verilmiştir. Evet, bakıyorum 11.30, 15, 16.30 ve 18.30 ve 20 seansları olmak üzere 4 seans. Bu sinema salonunda indirimli biletin ücretinin tam bilete oranı, hemen yazıyorum. İndirimli bölü tam eşittir 4 bölü 5'miş. O zaman ben buradan şunu anlayabiliyorum. İndirimli bilet ya 4 ya 4'ün katı, tam bilet ya 5 ya da 5'in katıdır ki bunu sadeleştirmişler, bu hale getirmişler. Ben de bu işi daha kolay çözmek için indirimli biletleri 4 liradan, tam biletleri 5 liradan satmış gibi düşüneceğim. Şimdi buna göre bilgilerimize bakalım arkadaşlar. Ben hemen tam biletlerin fiyatlarını hesaplamak istiyorum. 50 çarpı 5'ten 250. 44 çarpı 5'ten 220. 74 çarpı 5'ten 370. 80 çarpı 5'ten 400. Şimdi de indirimli biletleri hesaplayalım. 50 çarpı 4'ten 200, 20 çarpı 4'ten 80, burada da 80, 50 çarpı 4'ten 200. Şimdi bilgilerimize bakalım. 11.30 seansında 450 lira para elime geçmiş. 15'te 300 lira para elime geçmiş. 18.30'da 450 lira elime geçmiş.
21'de 600 lira para elime geçmiş. Arkadaşlar ben bunu grafiğe dönüştürmek için baktığımda bakın 11.30 seansıyla 18.30 seansında eşit miktarda para elime geçmiş. O zaman daire diliminin merkez açıları eşit olmalı ilgili bölümler. 11.30, 90, burada 80. Hayır olmaz. 11.30'da bu. Bunu toplayalım. 110, 210, 300, burası 60 derece olur. Bu da olmaz. Buraya baktığımda 80'e 90 bu da olmaz. Evet 90'a 90 bu olur. Cevap Diyarbakır. Ama farz edelim ki böyle bir rahatlık olmadı. Ben bu durumda nasıl bulurum arkadaşlar? Beraberce şuradan bir saat 21 seansında gerçekten 120 derece mi bir beraber bakalım. Bunun için ne yapıyorum arkadaşlar? Bütün verilerimi topluyorum. 450, 900, 1500, 1800. Hemen diyorum ki 360 dereceye karşılık 1800 lira toplamışsam kaç dereceye karşılık 600 lira toplarım? Bunu hesaplıyorum. Arkadaşlar bakın isterseniz içler dışlar çarpımı yapıp çözün. Ama ben öyle yapmıyorum. Şöyle diyorum. 600 1800'ün 3'te 1'idir diyorum. O halde bu da bunun 3'te 1'i olmalı. 360'ın 3'te 1'i kaçtır? 120 derecedir diyoruz. Burada da doğru çözdüğümüzü görmüş olduk. Evet arkadaşlar, veri analizi ile ilgili konu anlatımımız bu kadar. Bir sonraki dersimizde bu konuyla ilgili farklı örnekler üzerinde duracağız. Şimdilik hoşça kalın.